Tel Aviv'in doğusundaki Petah Tikva yerleşim yeri Hizbullah'ın roket saldırısına uğradı. Roketlerin düştüğü yerlerde yangın çıktı. Lübnan'dan gelen roket saldırılarının ardından İsrail askerleri ve yerleşimciler sığınaklara akın etti. Saldırılarına hız kesmeden devam eden İsrail ordusunun yirmi üç Kasım gecesi Lübnan'a yaptığı saldırının etkileri ise sabah olunca gün yüzüne çıktı. Şmustar kasabasında üç katlı bir binaya düzenlenen hava saldırısında bir anne ve dört çocuğu da dahil olmak üzere onlarca kişi öldü. Eylül ayında İsrail ile Hizbullah arasında savaş patlak vermişti. Lübnan Sağlık Bakanlığı'na göre İsrail saldırıları Lübnan'da üç bin beş yüzden fazla kişinin ölümüne yol açtı. Çatışmalar Lübnan nüfusunun dörtte birine denk gelen yaklaşık bir nokta iki milyon insanı yerinden etti.